Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi adında bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Bu Google Play Store'da şu anda en fazla yüklenen oyun sırasında duruyordu bende arkadaşlar. De yani döner olduğu için, yani Türk olduğu için arkadaşlar, Türk yapımında bir oyun. O yüzden oynayayım, videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. İşte burada görüyorsunuz, önümüzde diller var. Ben bu Türkçe konuşalım. Okey kanka. Tamam, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Patates Games. Patates. Evet arkadaşlar, yanında Miraç var.
Evet, selamünaleyküm, yine ben de. Ama bu sefer elimde hoş gelmiyor. Nereye gidiyor? Bir şarkıya bak.
Döner döner döner. Çok da bağırma oğlum. Bir şey değil mi?
Neden ki?
Bu oyun Steam'deymiş.
Ama bir şey diyeceğim.
Bilgisayarlara yüklenebiliyor.
Benim sesimi duymazlar ki. Neden sence?
Çünkü
Çünkü öbürkü videoda konuştum. Ama duymadılar sesimi. O yüzden. Anladın mı?
arkadaşlar reklam. Evet arkadaşlar, reklamı kestik şimdi.
Ben yiyeceğim.
Evet, güne başlıyoruz.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Ben de oynayabilir miyim?
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Oynayalım.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Okey. Bekle arkadaşlar, bana arkadaşlar sesleneyim.
Eğlenceler.
Evet arkadaşlar, bir baktım. Bir döner sandviç yap. Şuraya ilk önce ekmek gerekiyor. Böyle döneri keselim şundan. Bıçağı görünce hemen döneri keseceğimi sandım. Evet. Şimdi şurada patateslerimiz var. Bunları kesiyoruz. Oyunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Zaten. Bir dakika. Şu diğer malzemeleri nasıl alacağız? Nerede lan? Etrafa böyle tıklayarak bir şey bulmaya çalıştım. Bir dakika. Lan! Üstüne dokununca direkt. Neyse tamam. Abimiz bize yardımcı olacakmış. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen döner yapıyoruz. Döner döner o nefis döner. Bunun şarkısını ezberledim. Gel Allah'ım gel gel gel. Canım çekti. Şimdi biraz daha döner keseceğim. Bu döner sınırsız bu arada. Sınırsız döner.
Afiyet olsun. Miraç'a dedim bu arada. Miraç'a yemek yiyor.
Hı.
Reis bu sefer Nero yiyor.
Oğlum bu kim?
Adamın tipine baksana.
<laughs>
O ne biçim tip lan. Neyse. Sorgulamıyoruz. Müşterimize saygılı olalım.
Olmayalım.
Adam solda uyuyor.
Ama patates sınırsız değil.
Patates de yapıyorum. Hayır. Paraları topluyor çocuk.
Bu arada bu oyunda galiba hırsız var.
Nasıl hırsız var lan?
Var var. Aa, evet var.
Ne istersen.
Neyse hemen şu adama da bir. Adama baksana.
Oğlum bu kim lan?
Adam görmeye geldi lan. Gözleri şaşı.
Buna bakma. Buna bakma.
Gözleri şaşı.
Bakma.
Niye?
Tabii ki.
Çünkü çok kötü.
Göbekli Tepe.
19 saniye kaldı. 18, 17.
Oradan az süre kalmış lan. Başka birisi daha gelmesin. Gelmeyin. Daha da birisi gelirse de vermem. Tamam bak bir saniye kala vereceğim. Ha.
Try.
Yok.
Neden?
Tabletine, telefonla falan yükle.
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Oh yeah, oh yeah. Evet, Brawl Stars reklamını da kesiyoruz.
Ama ekleyemem ki.
Evet, reklamı kestik. Dükkana girelim ben. Dükkanda neler var? Yok. Neyse birazdan veririm sana belki ya. Bir dakika, benim kaç param var? Dolarlar nereden? Bir dakika.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak bu hırsız para çalıyor.
Aa bunda.
Şu an o bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra dönerin içi dönerin
Dilenci falan da gelecekmiş.
Hırsız
Bir dakika.
içine.
da gelecekmiş.
Bir dakika geri dönelim. Aha.
Hırsız da gelecek.
Güne başlayalım tekrardan. Arkadaşlar bu video uzun olacak büyük ihtimalle. Hemen tekrar şu yemeklerimizi koyalım. Yalnız az önce 2 dakikaydı, şimdi 2,5 dakika. Çok bir şey fark ediyor sanki 30 saniye.
Tabii ki.
Tabii ki.
Bu arada arkadaşlar ileride iki tane döner de isteyecekler. Üçüncü günde verecek isteyecek.
Atayım mı?
Patates çok gerekiyor. Hayır, 10 saniyesi var daha onun. Çok sıkıcı.
Ben patatesleri yapayım, tamam. Benim görevim patatesleri yapmak olsun, tamam mı?
Senin görevin arkada konuşmak. Yapmana gerek yok ya. Bu arada arkadaşlar herkes 100 veriyor.
Nerede? Neydi? Nereye?
Puanı 100 oluyor yani. Çok beğeniyor. İki tane istiyor bazıları.
Çocuğa ver, çocuğa ver. Çocuğa hızlı ver.
Gerçekten arkada bazı sesler gelecek.
Çocuğa hızlı ver.
Bunları umursamayın.
Kadın şu an ağlıyor.
Şu an arkadan bazı sesler geliyor. Sakın gülme krizine girmeyin.
Aa, 100. 100 kaç para?
Abi bir dakika, şu iki tane istiyormuş.
100 lira.
Bir dakika, bu iki tane istiyormuş ama.
Yakında dediğim buymuş.